Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Şu an ekranımda beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyet alıp falımı dinleyebilir. Şimdi siz değerli izleyenlerim, kolektifin en yüksek hayrına olacak zamansız zamana karşı hangi andan itibaren, hangi dakikadan itibaren, hangi günden itibaren izliyorsanız o zamandan itibaren geçerli bir yıldızname falı olacak. Kendiniz için niyetlenebilirsiniz. Bir yakınınızın annesinin ismiyle zikredip niyetlenebilirsiniz. Bu fal sonuna kadar izleyin ki uyumlandığınızı kabul edin. Uyumlanmadığınızı da evrene gönderin gitsin. Arkadaşlar yarıda bırakırsanız hiçbir şey anlamazsınız. Çünkü anlatıp anlatıp sonrasında toparlıyorum. Biraz karışık gibi gelebilir ama zamanla izleyenlerim beni bilir. Sonucunda böyle net de olsa kendinize uyan bir mesaj alacaksınız. Hadi bakalım, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bugün bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Kalbinizin enerjisi çok güzel. Bu aralar biraz yıkılmışlık, bitmişlik, tükenmişlik yaşasanız da çok güzel bir sürece gireceksiniz siz değerli izleyenlerim. Ayrıca canınızı sıkan bir ilişkiyle alakalı probleminiz olmuş. Evladınızın ilişkisi üzerine olabilir. İstemediğiniz bir görüşmesi, konuşması, bir arkadaşlığı olabilir. Yani ilişki anlamında derken gönül bağı da olmayabilir. İş ortamındaki arkadaşını beğenmeyebilirsiniz. Konuştuğu, arkadaşlık yaptığı arkadaş çevresini beğenmemiş olabilirsiniz. İlişki anlamında da çok fazla bir konuya ümit bağlamışsınız, beklentinizi yüksek tutmuşsunuz. Bu konudaki beklentileriniz karşılanmamış. Bununla alakalı böyle birkaç sorunlarınız, problemleriniz var. Fakat bunu en kısa sürede aşacaksınız. Bazı konuların üzerine fazlasıyla gidiyorsunuz. Karşınızdaki insanı sıkmadığını düşünüyorsunuz. Karşınızdaki insanla alakalı düşüncelerinizin hep çakıştığını düşünüyorsunuz. Hep karşı tarafı suçluyorsunuz. Hep karşı tarafta bir kusur, bir hata, bir problem olduğunu düşünüyorsunuz. Ama bunların hepsi sizin biraz takıntılı hüsnü kuruntularınız siz değerli izleyenlerim. Zamana, akışa, durumuna göre bırakırsanız her şey çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Çünkü yaptığınız bir iyilik var. Siz onu iyilik olarak yapmamışsınız. Bu iyiliği böyle hani o an gerekmiş, yardımcı olmuşsunuz. Ama bu sizin iyilik hanenize, gönül hanenize çok güzel bir şekilde yazılmış. O yaptığınız iyiliğin ekmeğini hala yiyorsunuz ve yiyecek olacaksınız. Çünkü O hani bazı durumlarda bir şeyi güzelleştirmek için, bir yemeği güzelleştirmek için bir tık tuz atarsınız ya da tatlısının ayarını vermek için bir tık şeker atarsınız ya. O yaptığınız iyilik de sizin hayatınız boyunca ilerlediğiniz sürece önünüze hep ışık olarak çıkacak siz değerli izleyenlerim. Bir arkadaş görüşmesi olabilir. Topluca böyle bir konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz bir ortamda böyle bir mesajlaşma, bir konuşma, bir görüşme sizi biraz gerebilir. Bu konu hakkındaki durumunuz sizi biraz böyle gerginleştirebilir. Biraz zamana bırakmanız var. Karşınızdaki kişiyi hoş görmeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılma olabilir. Yanlış kelime kurmuş olabilir. Belki o kelimeyi kurmak istememiş de olabilir. Ama o anlık sizin böyle duygusallığınız, onun da öyle bir konuşması sizi biraz kırmış gibi görünüyor. Bununla ilgili de bir açıklama durumu söz konusu olacak siz değerli izleyenlerim. İki tane bayan var. Biri kıvırcık, hafif böyle göbek kısmı var. Boyu biraz kısa arkadaşlar. 1.60 ile 1.70 arası. Bir tane zayıf cana biri var. Hafif böyle sanki yüzünde ya gamzesi olabilir ya yüzünde böyle belirgin bendir, tenseldir. Böyle belirgin bir özelliği var ya da ağzı biraz daha büyük, çene ya da dişleri daha belirgin olabilir arkadaşlar. Bu iki kişiden zayıf olanı biraz daha size karşı iyi düşünürken kilolu olanı böyle biraz mıy mıy olarak ben hissettim arkadaşlar. Güvenmeniz gereken ikisi de değil. Bunu da sizlere belirteyim. Birinin bir kızı bir oğlu var. Diğerinin de iki kızı olabilir. Bunu da söylemek istedim. Hadi bakalım başka. Bu arada benim de biraz belim ağrıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yapalım. Kötü alışkanlıklar olan bir yakınınızla bağlantılı ilişkinizde huzursuzluk, evliliğinizde huzursuzluk, hanenizde huzursuzluk olduğunu hissettim. Size bir konuda yalan söylemiş olabilir, büyük bir borcu olabilir siz değerli izleyenlerim. Çünkü bir tarafta bir delik var, ya kapanmıyor ya kapanmayan içkiyle ya da kötü alışkanlıklarıyla bağlantılı ya da kumar olabilir, maddi olarak bir kaybı var arkadaşlar. Yani bir konuda bir tarafı eksik. Size bunu söylemeye cesaret edemiyor. Fakat sizin haberiniz olduğunda biraz iş işten geçmiş olabilir. Ya da kötü alışkanlıklarıyla bağlantılı böyle bir sanki birisi ona çok fazlasıyla yüklenecek. Böyle sanki kolu ya da bacağı alçıya girecek gibi bir şey arkadaşlar. Ya da düşecek mi? Bilinçli mi olmayacak? Böyle bir kayacak düşecek mi? Ufak böyle bir hastane yolu gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Hiç tanımadığınız 3 veya 4 kişinin bulunduğu bir ortama gireceksiniz. Kendinizi burada çok mutlu ve huzurlu hissetmeyeceksiniz ama oradaki konuşmalar, Sohbetler biraz olsun içinde bulunduğunuz durumdan sizi uzaklaştıracak siz değerli izleyenlerin. Birine hediye almayı mı düşünüyorsunuz? Böyle ufaktan birine hediye almayı düşünüyorsunuz ama sanki böyle pörçük pörçük paralar toplanacak ve bu paralarla beraber böyle diyelim ki sanki 10 kişinin 20 kişinin biriktirdiği bir parayla bir hediye alınma gibi bir durum var siz değerli izleyenlerim. Kapı önünü süpürmeyi seviyor musunuz? Kapı önünü süpüren izleyenlerim varsa kapısının önüne ya da kapısının önünde bulunan dolaba ya da kapısına biraz dikkatli bakmasında fayda var arkadaşlar. Hazır ay başındayken şu sirkeli ritüeli deneyin derim. Bir kaba sirkeyi doldurun, kaya tuzunu basın arkadaşlar. Kapınızın girişine bırakabilirsiniz. Sizin hanenize giren kötü düşünceli, kötü enerjili kişi kim varsa o kapıdan içeriye girdiğinde en azından kapının dışarısında bırakmış olur. Ayrıca arkadaşlar bir yere oturduğunuz zaman hani eskiler derler ya, o sıcak soğumamış falan, hani oturmayayım muhabbeti falan döner ya. Bunun aslına bakılırsa diyelim ki siz oturuyorsunuz. Oturduğunuz anda kafanızda o an için böyle dile getiremediğiniz, ifade etmediğiniz ya da dile getirip kafanızdaki, aklınızdaki problemleri ifade ettiğiniz o süreçte o koltuğun üzerinde olabilir, ne bileyim sandalyenin üzerinde olabilir. Bütün enerjinizi aslında bulunduğunuz yere bırakıyorsunuz. Sizden bir sonraki kişi oraya oturduğu zaman ister istemez sizin o enerjinizi hissedebiliyor, ona geçebiliyor. Bu yüzden siz siz olun. Biri kalktığı zaman böyle üzerinden bir zaman geçmediği müddetçe ya da böyle biraz hani derler ya soğumadığı müddetçe oturmayın. O kişinin enerjisini almayın ya da oturmadan önce elinizle böyle bir oturduğunuz yeri gezdirin. Şöyle bir silkitin. Kötü enerji, o kişiden size geçen kötü enerji varsa o kötü enerji size geçmesin. Kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Çok fazla üzerinizde kötü enerji var. Kötü enerjinizi size yansıtan, sizin üzerinizde bırakan E, N, A, M, S, U, Ü olabilir arkadaşlar. R, E harfi yine çıkmış. İ harfimiz var. Bir de H ile A harfi görünüyor. İsminde, soy isminde olabilir. Kolektif olduğu için zaten şu an beni kim izliyorsa yorumlarda belirtecektir büyük bir ihtimal. Harflere bir bakın derim. Abla ne yapabiliriz nazarla alakalı derseniz, dualarla aranız iyiyse siz değerli izleyenlerim, sürekli bir şekilde günde 100'ü aşkın İhlas Suresi okuyabilirsiniz. Ya da 3 İhlas, 1 Fatiha üzerine Felak, Nas, Ayetel Kürsü'yü okuyabilirsiniz. Hiç olmadı arkadaşlar, sirkeli suyla yıkanabilirsiniz.
Sizin üzerinizdeki kötü enerjileri dağıtması için. Aslında çok fazla girişimleriniz olmuş bu nazarla bağlantılı, fakat devamını getirmemişsiniz. İşte bu da üzerinizdeki kötü enerjiyle bağlantılı. Bir işinizi tamamlayamıyorsunuz. Bir işe başvurduğunuzda kısmetiniz kapalı. Sizin değerinizde, sizin ayarınızda, sizin deneyimlerinizde olmayan kişiler sizin önünüze geçiyor. Siz o işin hakkından gelecekken, o işle alakalı problemi çözecekken güler yüzlülüğünüz, samimiyetiniz, girişkenliğiniz sizi hep bir adım öne taşıyacakken sizin üstünüzdeki o kötü enerji karşınızdaki kişiye sizin enerjinizi geçirmiyor, izin vermiyor. Siz aslında başvurduğunuz ya da hangi sıkıntıda olursanız olun ya da hangi durumda olursanız olun her kötü işin, her ağır işin üstesinden gelecekken nedense tercih edilmeyen taraf sizsiniz. Sanki böyle her konuştuğunuzda basiretim kapalı, benim kısmetim kapalı, işlerimde işte engeller, sorunlar, problemler, ilişkilerimde tamamlanamama gibi bir durum, bir süreç içerisindeyim de diyebilirsiniz. Bunların hepsi üzerinizdeki kötü enerjiyle bağlantılı. 7 var, 5 var arkadaşlar, bir de 0 var. Yani bu tarihlere bir dikkat edin derim. Üzerinizdeki kötü enerjileri dağıtmanız için de yapmanız gerekenleri söyledim. Ama arkadaşlar hani benim kendimce kendime uyguladığım böyle nazar ve olumsuz enerjilerden arınmak için kendime böyle bir koruma kalkanı niteliğinde kendime ait bir okumam var. Bunu da sizinle paylaşayım. Sizler de uygulayın. Bir adet En'am suresi, 2 adet Vedduha, 2 adet İnşirah yani Elem, Neşrah, leke olan, 2 adet Tekasür, 10 adet Vel Asır, 10 adet Fatiha, 21 adet Salavat, 3 adet Felak, 3 adet Nas ve 7 adet İhlas suresini sürekli okuyorum. Kendimi böyle ne zaman yorgun hissetsem, ne zaman bitkin hissetsem, zaten bu bakımlardaki karşı tarafın enerjisini de bazen ister istemez hissediyorum, üzerime geçiyor. Bazen çenem bile açılmıyor arkadaşlar. Hemen böyle bir esneme, bir mıymıylanma, hani bir keyifsizlik geliyor. Bu da aslında enerji okumalarında fazlasıyla yaşadığım için ben kendimi böyle bir korumaya alıyorum. Sizler de isterseniz uygulayabilirsiniz. Ben söylüyorum, her şeyi duyan, gören, bilen Rabbim böyle şeyleri bize sunmuş. En başında da demiş okuyun. Ben bunlara dayanarak sizlere sunuyorum arkadaşlar. Alıp almamak sizin beğeninize, niyetinize, şifalanmanıza kalmış. Hatta şimdi bile aldım, kabul ettim diyebilip yazabilirsiniz. Zor bir kapınız var. İş olabilir, ilişki olabilir, ailenizle aranızdaki diyalog, sohbet, küslük olabilir.
1153 kere arkadaşlar Besmele ile başlayıp 1153 kere Yasin vel Kur'anil Hakim, Sad vel Kur'anil Ziz, Zikir, Kaf vel Kur'anil Mecid, Nun vel Kalemi ve ma yesturun ara vermeden 1153 kere okuyun arkadaşlar. Eğer ara verirseniz tekrar besmele çekmeniz gerekiyor. Ama bir kere besmele çekip 1153 kere aralıksız okuduğunuz zaman Yasin ver Kur'anil Hakim diye sürekli besmele okumanıza gerek yok. Ben okurken ezbere bildiğim için hemen pratik yapıp sizlere söyleyebiliyorum ama belki algılamanızda sıkıntı olabilir. Tabi ister istemez çok fazla konuşuyorum arkadaşlar. Buradan size nasıl lanse ediliyor onu da çok fazla kendimi tekrar dinlemediğim için bilemiyorum. Eğer bir cümle telaffuzda bir hata varsa ya da anlaşılmayan taraf varsa yazabilirsiniz. Ben bu konu hakkında sizlere yardımcı olurum. Benim amacım burada sizlere yardımcı olmak, sizlerin bir nebze de olsa yardımına, imdadına koşmak. Ücretsiz bir şekilde buradayım. Bunu da söyleyeyim. Terfi bekleyen, rütbe bekleyen izleyenlerim de var. 7 gece boyunca her gece 1001 defa ve ilahüküm ilahün vahidün la ilahe illa huver rahmanür rahimi okusun lütfen. Çok fazla videolarımda bu konularda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ama hep daima abonelerimin arasında görüyorum, böyle sürekli soruyorlar. Arkadaşlar size her seferinde söylüyorum. Bu söylediklerim zaten kolay kolay herkes söylemez. Çünkü ben ezbere bildiğim için sizlere zikrediyorum. Aklıma geldikçe de yıldıznamemizden bana konuyla ilgili çağrışım geldikçe sizlere ifade de ediyorum. Lütfen ama lütfen beni dinlerken bir defter not edin. Bazı sıkıntılarınızda hemen o defteri açıp zikredebilirsiniz. Rızkınız çok güzel siz değerli izleyenlerim. Bir 40 gün sonra sizi güzel bir gelişme bekleyecek. Alıp kabul edin lütfen. La ilahe illallahul melikül hakkul mübin Muhammedun Resulullah sadikul vadul emin. Rabbim gönlünüzden geçirdiğiniz niyetinizi, dileğinizi tez vakitte kabul etsin inşallah. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin. Beğenen ellerinize, yorum ellerinize dert keder vermesin. Bir sonraki sürpriz falım ne olsun, ne istersiniz? Tarot var arkadaşlar, kahve falı var, yıldızname var. Sizler böyle tercihinizi yapın. Pirinç var, toprak var, susam var. Her şekilde bakarım. Neticede duru görü hislerimiz de şekillerden yola çıkarak ve sadece bir yıldızname gördüğümüz Konuşamadım arkadaşlar. Bir yıldıznamede biraz hani kitap desteği alıyorum. Onun haricinde diğerlerimiz böyle şekillere yorum katarak sizlere aktarıyorum. Bu arada aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. 39.000 olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. İyi ki kanalımdasınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İlkilerin en güzeli inşallah sizler de yaşarsınız. Hanzade de böyle en son 26 bin miydi, 27 bin miydi? Onun için de hayırlısı olsun inşallah. 3 kanalım var. Böyle 3 kanalımı dinleyip gelip burada ayrıca böyle işte o kanaldan esinlendiğinizi falan yazan <laughs> izleyenlerim de var. Arkadaşlar 3 kanalım olduğu için biraz böyle sizler de karıştırabilirsiniz. İsimler farklı farklı oluyor. İşte oradan çekiyorsun, oradakini söylüyorsun muhabbetleri yapmayın. Bunu da belirtmek istedim. Hani komik duruma düşmeyin diye dedim. Emin olun, kesin olun, ona göre gelin. Kopyam yoktur benden başka. Kanallarım var ama benim haricimde farklı bir isimde, farklı bir seste, farklı bir kişi varsa da eğer ne diyelim, taklitler asıllarını yaşatır. Hoşça kalın canlarım.